Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün cuma, cuma namazını kıldık ve eve geldik. Ve geldik ki kıymalar pişmiş, salatalar kesilmiş, yemyeşil taze so taze biberler, salatalar, domatesler, keteler olmuş. Ayranlı çorbamız olmuş. Oo maşallah maşallah, baksana. Kıymalı yapılmış. Çayımız gelecek biraz sonra. Türlümüz yapılmış. Domatesin güzelliğine bak sen. Domates, salata, biber, acı biber.
Geçeriz. Hı. Kaçacaklar şimdi.
Evet. Kıymalılar çok şahane. Biber şeyler de, bir şeyler de güzel olmuş bayağı.
Pişmiş oluyor cebim.
Soframız zengin. Oo, dolmamız da geldi. Dolma maşallah maşallah. O bugün zengin sofra. Hazreti İbrahim sofrası bu. Bereketli bir gün bugün Cuma günü, hem feyizli hem de bereketli bir gün.
Hem de
Oy oy maşallah maşallah. Allah bereketini artırsın. Allah sofrası yapsın.
amin amin amin.